Melih Bey, Melih Bey, size sorular soracağım. Hayatınızda hiç aşık oldunuz mu?
Olmadım, bir kere oldu.
Bir kere mi oldu? Nasıl oldu? Anlatır mısınız?
Hastanede oldu.
Kimdi?
Dünyanın en güzel kızıydı.
Dünyanın en güzel kızı. Ne iş yapıyordu hastanede?
Evet.
Hastanede ne iş yapıyordu?
Ne iş yapıyordu biliyor musun? Mezba var ya.
Mezba mı?
Orada çalışıyordu. Oradan oraya buzhaneden geliyordu. Kesiyordu adamları.
Adamları kesiyordu.
Ee, Pirisini, taşaklarını.
Hı. Anasının gözü oğlum konuşmuyor buralarda bize.
Taşaklarını kesiyordu götürüyordu.
Vay be.
Ama bir tek beni ellemedi. Neden? Ben de onun kafadan olduğum için bana ellemedi.
Yani sevdin, her şeye rağmen sevdin yani. Şuraya söyle, her şeye rağmen sevdim de. Aşığım de.
Unutulmaz yaşadığımız unutulmaz.
Oraya söyle. Çok aşığım de.
Bize olanlar, yaşananlar nasıl olur, unutulur.
İşte aşk adamı böyle yapıyor değil mi? Çok büyük aşk. Aşk adamı böyle deli eder. Ve o yüzden aşık olmayı tavsiye etmiyoruz. Kapat.